Herkese günaydın arkadaşlar. Evde bir patatesiniz, bir yumurtanız varsa bu tarifi kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Kabuğunu soyduğum patatesi küp küp doğradım. Kızgın yağda hafif böyle pembeleşip kızarana kadar kızartıyorum. Diğer taraftan yumurtalarımı bıçakla kırıyorum. Gördüğünüz gibi havalı bir kırış oldu. üç tane kırmak istedim ben bugün. üç patates kızartıyorum. Kızaran patateslerimi uygun bir tavaya bu şekilde süzerek alıyorum. Fazla da süzmüyorum. Biraz yağlı kalması işime gelecek çünkü. Şimdi ise kızartma tenceremi bir kenara alıp patatesleri çektiğim tavayı o göze bırakacağım. Patatesi tuzlamamıştım. Yumurtayı da tuzlamamıştım. Onları tuzladım. Tava hafif ısındıktan sonra çırpmış olduğum yumurtayı şöyle bir üzerine gezdirip hafif de karıştırdım. Yumurtayı istediğiniz kıvamda pişirebilirsiniz. En son isteğe bağlı kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Ben bugün eklemek istedim. Evde varken ekliyorum. Yoksa da hiç sorun olmuyor. Yumurta ve patates zaten ikilisi muhteşem bir ikili. Kaşarla beraber üçlü mükemmel bir ziyafet oluyor. Bilenler için hatırlatma olsun. Bilmeyenler de benimle birlikte öğrenmiş oldu. Gönderimi beğendiyseniz beni takip etmeyi, gönderime beğeni ve yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.